Dehri geldi. Dehri ne? Ateist, ateist. İmam-ı Azam Efendimiz genç, 15-16 yaşlarında meydan okuyor. Bütün ateistlere, dinsizlere, dehrilere hepsini susturuyor. Takır takır susturuyor. Uyumuyor, uyanık. <laughs> Bugün uyanık bizimki. Ona bir haber verdim ki Şerefendi uykuları kaçtı. Efendim sonra geldi İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullahi teala hazretleri. Onlar çıkmışlar, dehriler de o zaman kürsüye çıkardı. Kendi efendim münazaralar yapılırdı. Kendi beyanlarını sunarlardı. İmam-ı Azam dinledi. Sonra geldi, kürsüye çıktı. İmam-ı Azam Efendimiz o dehri indi. Dedi ki ya imam, diyorsun işte Allahü Teala kullarını yaratır, yönetir şöyle böyle. Peki Allah şimdi neyle meşgul söyle bakayım dedi. Soruyor. O da dedi ki İmam-ı Azam Ebu Hanife, senin gibi bir zındığı kürsüden indirip benim gibi bir Müslüman alimi de o kürsüye yerleştirmekle meşgul. Gördünüz mü? Dedi Allah dedi görünmesi lazım değil mi dedi. Madem dedi bir yaratıcı var, niye göremiyoruz? Peki dedi sütün içinde yağ var mı dedi, var. Niye görünmüyor dedi, göstersene. Sütün içindeki yağ göremiyorsun diye yağ yok mudur? Vardır değil mi? Efendim bir mesela duyma diye bir şey var cemaat-i Müslümin. Tamam, kulaklarımız var, eyvallah. Peki duymayı sağlayan kulak mıdır yoksa hissiyat mıdır? Görüyoruz. Görme gibi bir yeteneğimiz, kabiliyetimiz var. Rabbimizin bize bahşettiği. Peki bu görmeyi birisi bize tarif edebilir mi, gösterebilir mi? Görmek şudur. Sevgi diye bir şeyden söz ediyoruz. Hadi bakalım inkar etsene. Göremiyorsun sevgiyi. Sevgi somut bir şey olarak, yani somut bir nesne olarak ortaya koyulabiliyor mu? Hayır. Bunların hiçbirisi görülemiyor. Görülemediğinde de inkar edilemiyor. Yerleri gökleri yaratan, yoktan var eden Allah Azimuşşan nasıl inkar ediyorsun? Kainat kendiliğinden oldu. Big Bang patladı. Zıkkım olsun hain. Yalancı herif. Cahil herif. Cühela. İlimsiz, hikmetsiz, hatta bilimsiz geldiler. İmam-ı Azam Efendimiz'i bekliyorlar. Epey zaman geçti. Geç geldi. Tabi dehriler hep böyle kızıl başlar, ele başlar toplanmış. Göya nakavt edecekler. Tabi ne oluyor? O çekişmelerde şayet dehriler galip gelirse susturmuşlar. Bütün Bağdat'ı susturmuşlar. Bir İmam-ı Azam Efendimizle baş edemiyorlar. Anladınız mı? Bütün alimler çekilmiş. Çünkü yetiştiremiyorlar. Laf yetiştiremiyor. Bunlara şeytan yardım ettiği için konuşmalarına efendim güçsüz kalıyorlar. Onlar daha galip oluyor.
Geldi. Dediler ya nerede kaldın bu kadar bekledik seni burada filan. Dedi hiç sormayın dedi ya. Benim ev bir nehir var dedi, ırmak. Nehrin öbür tarafında. Ben dedi şimdi sizin geldiğinizi duydum. Davetinize icabet edeceğim. Lakin evden çıktım. Nehrin kenarına geldim. Suda yürüyemem. Öyle bir kerametim bir şeyim yok. Bekliyorum ki bir tekne, bir gemi, efendim bir kayık bir şey gelsin de bineyim de geçeyim. Ne oldu diyorlar. Bu salaklar böyle biliyor musun? Meraklı meraklı. Nasıl geldin peki, geçebildin mi filan? Dedi ki ben dedi böyle beklerken ağaçlar dedi birden hareketlendi. Dalları budakları kesildi, bir şeyler filan geldi önüme, bir kayık oldu dedi birden. Ben de bindim dedi geldim. Bu mu dediler? Koca İmam-ı Azam diye bize sunduğunuz ve bizi münazarada yenecek, mağlup edecek olan bu mudur dedi. Akıllı dediğiniz adam. Yani bir kayığın kendi kendine oluştuğunu söyleyen adam mıdır? Bu dedi sizce dedi mümkün değil midir? Hayır dedi, aklen de naklen de mümkün değildir dedi. Ya bir kayık dedi kendiliğinden olamıyorsa, siz diyorsunuz ki kainat kendiliğinden oluyor. Bu nasıl akla mümkün oluyor dedi. Hepsi Müslüman oldu bir kalemde.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.